Dünyada sahibine en sadık olan beş köpek. beş numara Cane Corso. Kendine güveni çok yüksek, sadık ve korkusuzdur. Cane Corso koruma köpeği olarak da çok iyidir. dört numara Dogo Argentino. Arjantin'e özgü olan Dogo zeki, güçlü ve sahibine çok bağlıdır ve asla yarı yolda bırakmaz. üç numara Doberman. Almanya'ya özgü olan Doberman sert bakışlı, özgüveni çok yüksek ve ailesine çok düşkündür. iki numara Alabay. Türkmenistan'ın öz ve milli köpeği olan Alabay çok güçlü, akıllı ve korku nedir bilmez. Sahibine yürekten bağlıdır. Son sadık köpeğimize geçmeden önce siz de eğer bir köpek severseniz şimdi lütfen videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Bir numara tabii ki Sivas Kangal. Çünkü sadakat söz konusu olduğunda ondan daha sadık bir köpek yoktur. Duygusal, sabırlı, çok korkusuzdur. Peki sizce hangi köpek en sadıktır?